Muhterem hocam, ailemizi kasıp kavuran huzursuzlukların, boşanmaların sebebi sizce nedir? Aile kurulurken yapıcı harcında ne eksik ki böyle sorunlar karşımıza çıkıyor hocam?
Beynelmilel güçler diyelim. Aile kavramını sıfıra indirmek için var güçleriyle çalışıyorlar. Bu onların kendi tercihleri, kendi vazifeleri ve tabii önce Batı'da bunu yıkmaya çalıştılar. Çünkü 1990'larda, 2000'lerde filan Amerika'ya, Avrupa'ya giden arkadaşlar aile kavramının oralarda, hele bilhassa Amerika'da çok sağlam olduğunu ve cemiyeti oranın tuttuğunu söylerler idi.
Hangi yıllarda hocam?
1990-2000 arası gidip gelenler.
92.000.
Evet. Şimdi bu sağlamlığın temelini havaya uçurmak için, berhava etmek için diyelim, bütün medya, hele bu internetin yaygınlaşmasından sonra internet vesaire, insanları tek başına yaşamaya ve bencilliğe, ferdiyete yöneltti. Bu işler bize pek fazla gelmez zannediliyordu. O sebeple biz bunu erkenden görüp tedbir alamadık. Alamayınca işte şimdi bulunduğumuz aşağı yukarı 15-20 yıldır bu iş gittikçe bizi de kasıp kavuruyor ve sarıyor. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben zannederdim ki İmam Hatip'i bitirip yuva kurma niyetiyle yola çıktığımızda eğer dindar bir hanımla beraber, karşı cinsten dindar birisiyle beraber olursak yuvamız efendim cennet olacak ve eşimiz de melaike olacak. Hatta bunun içinde eski evlerde gördüğümüz bir ibare vardır. Hadis olduğu zikredilerek bunun yazılır. Cennetur raculi daruhu.
Yani hocam?
Erkeğin evi onun cennetidir. Şimdi böyle bir cennette olmak için erkeğin bir takım vazifeleri var, hanımın bir takım vazifeleri var. Efendim hani iki gönül bir olunca samanlık seyran olurun. Bu dini literatüre geçmiş şeklidir. O halde inanan bir erkek, inanan bir kadın, efendim ölçüleri birbirine tutan ki onun da şartı küfüvvettir bizim ölçülerimize göre.
Gayet mesut, bahtiyar, samanlıkta olsalar bile seyran edecek kadar güzel bir birliktelik kurarlardı. Bu birinci esas. İkincisi de eğer onlar çoluk çocuk sahibi olurlarsa, ki hatırlayalım Efendimiz ben sizin çokluğunuzla övünürüm buyuruyor. Evleniniz, çoğalınız. Yani biz bunu lise çağlarında, lise sonlara doğru filan öğrenmiştik. Bu demektir ki evleneceğiz, bir de çoğalacağız. Şimdi çocuk da aile yuvasının tuğlalarını, biriketlerini ne derseniz deyin, çatlaklarını onaran bir kuvvetli sıvadır diye düşünürdük. Aile hayatına girdikten sonra hakikaten bunun böyle olduğunu gördük. Ve bu istikamette azami dikkatle hareket etmeye çalıştık. Hatta hanımları belli ölçüde pazara, efendim çarşıya tek başına gönderip de onlara bu yükü yüklemenin onları kendi esas vazifelerinden ayıracağını da düşündük. Onun için ben yani hastalanana kadar bilhassa pazara hep ben çıkmışımdır. Bizim nesil de hep böyle yapmaya dikkat etmiştir. Fakat her birimiz bir takım bahanelerle bu ölçüleri, bu dışarıdan aldığımız tesirlerle yavaş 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 kaybetmeye başladık. Erkekler Efendimizin aile hayatını örnek alamadıkları için hanımlarla nasıl davranılacağını tam kestiremedikleri için ve burada biraz bizim eski örfümüzün de zaafları diyelim. O devirde bu zaaf değildi ama sonradan bu zaaf haline geldi. Hani erkek egemen mi diyorlar şimdi?
Evet.
Böyle bir yapı oluştuğu için o yapıdan bize de bir takım tesirler intikal ettiği için biz yeni duruma çabucak adapte olamadık. Halbuki bu sıralarda Batı kültürü, medyası, efendim sineması, tiyatrosu, dizisi, şunlar bunlar bizim hayatımızda bir takım rol modeller ortaya koydu. Onları da bize tabii olarak gösterdi. Hani bilirsiniz, evlenen gelinlikle girer, kefenle çıkar diye bir atasözümüz yerine geçmiş bir hüküm var. Şimdi kimse gelinlikle girip kefenle çıkmayı düşünmüyor gibi. Yahut düşünüyor da bunun için yapması gerekeni yapamıyor. Neden? Sen sen sen, ben de benim meselesi.
Bizim Hayrettin Bey'in bir benim beğendiğim tabiri vardır. Der ki, hanım deli, ben veli. Hanım veli, ben deli. Yani hangi taraf bir sıkıntıya sebep olursa karşı taraf ona ne yapacak? Sabredecek. Bunun için de yine eski sözlerden nikahta keramet vardır. Neden? Evlendiğin zaman artık sen karşında birisinin mesuliyetini taşıyorsun. O da mesuliyetini senin taşıyor. Dolayısıyla ortaya bir paylaşma çıkıyor. Ama sadece ben ben dersem, karşımdaki de ben de benim derse o zaman ferdiyetçilik oluyor ki bugün dünya medeniyetinin en büyük belası bu ferdiyetçiliktir. Evet. Dolayısıyla bu zihinlerden gittikçe zayıfladı ve kaybolmaya yüz tuttu. Ben geçen gün bizim mahallede namazdan çıktıktan sonra köşede bir çiğ köfteci var. 4-5 tane hanım orada oturuyor. Genç hanım, kız diyebileceğimiz yaşlarda. Her birinin elinde telefonu ve herkes telefonla meşgul oluyor ve aralarında bir sohbet, bir mübahese, ne bileyim bir fıkra anlatıp gülme vesaire filan bile olamıyor. Dolayısıyla bir müddet onları bakkala alışverişe girmiştim. Oradan seyrettim, sonra üzüldüm. Peki bunlar yarın bir aile yuvası kurdukları zaman evde de ne yapacaklar? Herkes eline telefon. Nitekim bugün çocuklar daha çok. Efendim biz de onlardan geri kalmamaya <laughs> çalışarak ne yapıyoruz? Telefonla, bilgisayarla, tabletle, bilmem neyle yahut televizyonla meşgul oluyoruz. Ve bu ne oluyor? Aramızdaki sohbeti ve muhabbeti azaltıyor.
Azaltıyor.
Aradaki sohbet ve muhabbet de konuşmakla olur. Onun için eskiden ailenin yemek vakti herkes sofrada bulunur. Yemekten sonra eğer bir şey yenilecek, içilecekse gene hep beraber çay, çorba, meyve neyse artık o beraber olunur. Ve orada sen bir takım aileyle ilgili kavramları farkına varmadan alırdın. Hani ne diyorlar şimdi? Subliminal mesaj gibi. Baban annene nasıl sesleniyor? Annem babana ne diyor? Efendim sen çocuk olarak araya girebiliyor musun, giremiyor musun? Nerede gireceksin, nerede girmeyeceksin? Bunların hepsi aile yuvasında en güzel örnek olarak ortaya çıkıyordu. Batı'da da bu kayboldu.
Neden? Çünkü ferdiyetçilik. Ben canım ne isterse ve ne zaman isterse onu yer, onu içerim. Kiminle istersem onunla konuşurum. Bu iletişim vasıtaları da bizi aile yuvasından kopardı ve biz buna hazırlıksız yakalandık.
Hocam tam burada az önce çok güzel ifade ettiniz. İki gönül bir olduğunda samanlık seyran olurdu dediniz.
Evet. Hı hı.
İki gönülün bir araya geldiğinde samanlığın seyran olması için hanımefendinin hanımlığını, beyefendinin beyefendiliğini yapacak, işte Müslüman yüreği gibi sıcak bir yuvanın tekrar tesis edilmesi için bir hanımefendinin görevi nedir? Bir beyefendinin görevi nedir sizce?
Şimdi bu, yani bunun hakkında böyle bir takım tık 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 maddeler sıralamak kitaplarımızda var zaten.
Hı hı.
Ama bugün oldukça bunları sıralamak zor. Çünkü o teferrüt etmek herkesin kendine ait görevlerini kendi düşünceleriyle farklılaştırıyor. Görevler farklılaşınca, mesela ben size şunu söyleyeyim. Ben vaktiyle iyi yemek yapardım. İşte bekar evlerinde kalan arkadaşlarla iyi yemek yapar, onları yer içerdik. Ama evlendikten sonra hiç mutfağa girmedim. Yani yemek yapmadım. Ha, hanım rahatsız olduğunda, şu olduğunda, bu olduğunda elimden geleni yaptım ama neden? Hanım bu benim işim. Hala daha öyle diyor. Ben ısıtırım yerim diyorum. Bazen buradan geç gidiyoruz. Diyor ki hayır sen otur ben yapayım. Neden? Bu işi yapmaktan o kendine düşen bir vazifeyi yapmanın mutluluğunu yaşıyor. Bir de ben önüme böyle bir şey geldiği zaman ya bak Allah razı olsun, Allah bana bu nimeti verdi. Hanım da bunları pişirdi, kotardı, bir de önüme kadar getirdi. Ben de onun mutluluğunu yaşıyorum. O zaman o duruma hamd edebiliyor, ben duruma hamd edebiliyorum. Şimdi bizim bugün hamdimiz de şükrümüz de çok azaldı. Dolayısıyla kimse kimsenin yaptığından memnun adeta olmamak için sebep arar hale geldi. Neden? Ölçüler çok maddileşti, çok dünyevileşti ve parası varsa kişinin karşı tarafı maddi imkanlara boğarak kendi haline bırakıyor.
Yoksa bu sefer efendim benim latife kabiliğinden söylediğim faşist baskılarla höt pöt diyerek efendim aile yuvasını reddediyor. Halbuki biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam ya hayır söyle ya sus diyor. Ben şunu hep görmüşümdür. Mesela iyi bir yemek, iyi bir elbise, iyi bir şey gördüğümde eşimin üzerinde, çocuklarımın üzerinde çok güzel olmuş dedikten sonra ama şurası da şöyle olsun desem, karşı tarafın o şurası da şöyle olsun dememden rahatsız olduğunu gördüm. O zaman ne yapacağım? Şurası da şöyle olsun demeyeceksin. Hayır söyleyeceksin yahut susacaksın. Yani yemek iyi olmuş ama tuzsuz olmuş deyince daha <laughs> kötü oluyor. Şimdi burada beraber olduğunuz kişinin davranışlarına, ölçülerine yaklaşma ve ona göre davranmak. Mesela rahmetli Mahir Bey bize derdi ki, evladım hanımlara hayır demeyin. Hanımlar asla hayır demeyi sevmezler. Peki hanım tamam deyin ve yapacağınız bir şey varsa, çok da mühimse onu gene yapmaya devam edin ama şunu da unutmayın ki ikinci defa söyledi mi üçüncü defasında tehlike çanları çalıyor. Hemen bırakın işinizi derdi. Şimdi bunu o zaman gençken biz çok fazla anlamazdık. Yani bizim bu konuda iki tarafın birbirine bu Müslümanın gönül sıcaklığını aktarmak konusunda sabırlı olmamız lazım. Fesabrun cemil, işte budur. Yani tamam o gün öyle dedi, böyle dedi, şöyle oldu. Bugün onun üzerine gitmeyeceksin. Zaten münakaşa ve münaza ve onun ayet-i kerimede var. Münakaşa etmeyin. Fetefşelu ve tezhebe rihuküm. Yani münakaşalar, müzakereler şeye ilerledikçe sizin rihiniz, rih ne demek? Rüzgar demek. Yani sizin rüzgarınız gider. Rüzgar nedir? Bir enerjidir. Sen buna enerjin. O zaman enerjini doğru yere sarf edeceksin. Onun için bugünün Müslümanlarında bu sabır kısmı eksik. Dikkat edin, biz bugün çok sabırsız olduk. Niye trafikte durmadan herkes korna çalıyor? Niye birbirinin önüne gidiyor? Niye efendim kuyrukta sen öndeydin ben arkada? Sabredeceksin.
Bu çok önemli bir şey. Onun için biz gençlerimize sabrı öğreteceğiz. Sabrın sonu nedir? Selamettir. O selamet nedir? İşte sıcacık bir aile yuvasıdır. Sen karşı tarafa sabreder, o da sana sabrederse oradan sabrın feyiz ve bereketi zuhur eder. Onun için kaideler şöyle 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 diye efendim şöyle olmalı böyle olmalı demekten ziyade İslam'ın genel ölçüleriyle davranmak yeterlidir. Hazreti Ayşe validemiz Efendimiz'i kıskanır mıydı? Kıskanırdı. Efendimiz de onu kıskanır mıydı? Tamam. Ama kıskançlığı hastalık haline getirirseniz eğer o zaman kendi bindiğiniz dalı kesersiniz. Bir de küfüvvet meselesi var. Yani bilgide, malda, efendime söyleyeyim, dindarlıkta küfüvvet ölçülerini hep göz önüne almamız lazım. Biz şimdi o küfüvvete de bakmıyoruz. Şunu söyleyebilirim ki eskiden görücü usulüyle evlenmek. Eskiden büyüklerimiz hep görücü usulüyle evlenirdi ekseriyetle ve aile hayatları, hatta nikah yapılacağı esnada eşler birbirini gördü. Ekseriyet böyleydi. Hani türkülerde, şarkılarda, filmlerde olduğu gibi herkes gördüğünü, bildiğini efendime söyleyeyim, haydi bakalım bir araya gelelim diyerek işe girmezlerdi. Onların belli bir oranı vardı. Burada bu işi yapan kişi yenge denen bir hanıma düşerdi. O da mahallede kim kime denk, kimin küfüvveti var, hangisi dindar, hangisi değil bilir. Onun için gelirdi. Ya senin derdiniz ki efendim bizim oğlan yaşına geldi, bir münasip kız bulalım da gelin bulalım da filan dediğiniz zaman o da derdi ki sizin aileye ve size uygun, sizin oğlana uygun filanlar ve filanın kızı var derdi. Şimdi bakın, evlilikte bir mühim mesele vardır. Evlilik iki kişinin bir araya gelmesi değildir. İki kişi bir araya gelirken o iki kişinin arkasında bulunan anası, babası, dayısı, halası vesairesi, yani ailesiyle beraber bir imtizaç, beraberlik söz konusudur. Biz bugün zannediyoruz ki iki kişi birbirini gördü, efendim zahiri şartlarda tamamlandı, eyvallah. Ama sonra annenle hanımın arasında yahut babanla işte bilmem kayınpederin arasında bir münaferet, bir zıtlık varsa neyi tercih edeceksin? İnsanın fıtratı En yakınını, en yakını o anda evlenenlerin kimdir? Eşlerdir. O zaman bu sefer ailenin bütün desteği kesiliyor ve siz buradan başlayan bir ayrılığı zamanla farkında olmadan artırıyorsunuz. Onun için yani bu şey denklik, küfüvvet ve iki tarafın hangisi birbirine uygun? Yüksek aile, yani yüksek aile derken malca, asaletçe vesaire filan, bir de ona denk olmayan bir aile. Niye nikahta küfüvvet aranıyor? Bunun için.
Eyvallah.
Ve bu da ileriye doğru dengeyi sağlıyor.
Eyvallah hocam. Hocam son olarak sizi de çok yormak istemeyiz.
Estağfurullah.
Bu muhabbeti az önce çok güzel bir ifade kullandınız. Mübaheseyi arttırmak için akşam eve girdik.
Evet.
Artık aile bir arada. İşte çaylar demlendi, oturuluyor. Nasıl bir faaliyet yapsınlar ki o muhabbet artsın, o Müslümanın yüreği gibi sıcak bir yuva tekrar tesis edilsin. Beraber kitap mı okusunlar, şiir mi okusunlar, ne buyurursunuz?
Şimdi efendim bu yani kitap okuma, işte şiir okuma vesaire, bunlar bugünkü hayattaki alışkanlıklara, bugünkü hayatın bize ne diyelim ona kazandırdığı demeyeyim de icbar ettiği alışkanlıklarla çok zor yapılacak iş. Tabii ki yapsınlar. Ama en azından eve girdiği zaman herkes bir diğerine bugün nasıl geçti, ne yaptın, ne ettin diye sohbet. Çünkü insan kendinden fıtraten bahsetmeye meraklıdır. Yahut onu kolay söyler. Ben bugün işte şunlar oldu, bunlar oldu. Yahut şöyle bir sosyal meseleyle karşılaştım dediği zaman öbürü de aa ben de işte filan mahalleden filanlarla. Çocuk bunları dinleyerek hayatın bir sosyal gerçeklik, bir evliliğin de böyle bir gerçek tarafı olduğunu görüyor. Şimdi alırsınız bir kitabı okursunuz. Sizi dinleyenlerin kafaları kendi işlerinde olabilir. Bu işin ilk basamağı sohbettir. Mahir Hoca derdi ki sohbet tarzı hayattır derdi. Çünkü insanlar iki kişi bir araya geldiği zaman ne yapıyorlar? Fıtraten sohbet ediyorlar. Ha, akıllı bir ailenin fertleri, çocukları biraz daha geri planda bırakarak söyleyelim. Çocuklara da örnek olacak sohbetler yapmalı. Ara sıra da onları söze katmalı.
Yani işte ben gittim bugün şöyle oldu, böyle oldu vesaire oldu. Efendimiz de böyle durumlarda şöyle yapıyordu vesaireydi diye anlatabilirsiniz. Peki sen ne yaptın bugün okulda bakalım, arkadaşlarınla nasıl geçindin filan diye. Onların da sizin anlattıklarınıza katkılarını yahut örnek vermeleri suretiyle sohbette hayat vardır. Gene Mahir Hoca'nın bir başka lafıdır bu. Sohbette hayat vardır. O halde sohbet hayatı efendim bizim değerlerimizi öğretir. Bununla başlamalı. Ben şunu size söyleyebilirim. Benim babam imamdı. Efendim annem de işte ilkokul mezunuydu zannediyorum. Babam ortaokul mezunu, annem ilkokul mezunuydu. Efendim evde zaman zaman babam kitap okurdu ama biz bir şey sorarsak okurdu. Yani ben bir şey sordum. Ben İmam Hatip'e gidiyorum. Kardeşim bir şey sordu. Babam derdi ki ona kendisi cevap verebilecekken ama biz kitap okunurken dinleyecek, uyuklamayacak, başka bir iş yapmayacak bir halde isek. Derdi ki getir bakalım şuradan şu kitabı. İçeriden onun kitabından getirirdik. Eğer yeni yazıysa bize okuturdu. Eski yazıysa kendisi okurdu. Şimdi ve kısa tutardı bunu. Çünkü okuma insanı biraz daha sıkan bir şey, alışkanlığı olmayanın. Ondan sonra o okuduğunun üzerinde o açıklamalar yapar. Anneme sorar, bize sorar. Ne anladınız bakalım. Çoğu kere söylediklerini anlamazdık. Hatta ben ya baba yani anlamadık filan derdim. Kendisi anlatırdı bir daha. Anneme der Kadriye Hanım sen ne anladın? Yani onu da lafın içine çekmek, dahil etmek.
Dahil eder.
En sonunda derdi ki yani bak bunlar var ama esası şudur. Şimdi ne oldu? Sohbet kitap okumaya da vesile oldu. Şimdi ben ilkokulda kardeşlerim de dahil ilkokuldayken yapılan şu. Babam bana dedi ki şiir yazarsan 1 lira, şiir ezberlersen 50 kuruş. Şimdi yani ben şimdi torun sahibiyim. O çocuklarıma söylüyorum. Hatta kendilerine söylüyorum. Diyorum ki ezberleyin şu şiiri, gelin size 10 lira, 20 lira, 50 lira neyse vereyim diyorum. Hiç kimsenin böyle bir şeyi yok. Neden? Çünkü nasıl olsa babası ona harçlık veriyor, okula gidiyor, alıyorlar, bırakıyorlar. Yediği önünde, yemediği arkasında. Şimdi baban sana 50 kuruş 1 lira verecek diye şiir ezberlerken hem harçlığını artırmış oluyorsun, hem de şiir ve edebiyatla karşılaşmış oluyorsun. Bu nerede oluyor? Sohbette oluyor. Bir şeyi okuduğu zaman bir şiir mesela Akif'in Safahat'ıyla ben öyle karşılaştım. İlk öğrendiğim şey de bir Mevlid kandili dolayısıyla Akif'in Bir Gece şiiriydi.
Evet.
Şimdi Bir Gece şiirini babam bak Akif burada neler anlatıyor dedikten sonra ezberledik, 50 kuruşa aldık. Bir de o zamanlar gümüş 50 kuruş vardı. Gene 50 kuruş değerindeydi ama o gümüş 50 kuruş bir sanki bir farklılığı var. Şimdi çocuğa sen 100 lira da versen niye 200 lira vermiyorsun diye soruyor. Bu ne demek? Hayata bakış açımızın hepimizin değiştiği. Dolayısıyla çocukları bu sohbetin içine dahil etmek, bu sohbette gerekiyorsa şiir okumak, gerekiyorsa ezberletmek. Efendim ben çoğu sureleri vesaireleri de gene o sohbette ezberledim. Çünkü babama bakıyorum okuyor, tıkır tıkır manasını veriyor. Allah Allah filan. Adama bak ya. Şimdi çocuk babasını örnek olarak görür. Sonra mesela ben şuna dikkat ediyorum. Annem hep babama hoca efendi derdi. Bir de fazla kimse olmadığı zaman hafız derdi. Şimdi dolayısıyla benim kafamda hafızlık bir üst mertebe. Ben de olsam. Hoca efendi, ben de hoca. Ben zaten İmam Hatip Okulu'nda bu hafız ve hoca efendi ve işte Kur'an okurken manasını verme gibi ailede duyduğum ve özendiğim işler sebebiyle gittim. Şimdi biz çocuğumuza bir matematik hocası tutuyoruz. Bir din dersi hocası tutuyor muyuz eve gelsin de çocuk bilsin? Ondan da vazgeçecek. Peki biz bir şey öğretelim çocuğa. Hadi bakalım sana kul huvallahı. Babam diyor ki mesela ben talim okurken şey diyor, Subhaneke'yi diyor işte 3 haftada geçtim. 3 hafta. Ama filan arkadaşım var diyordu hafız. Onu da bir sene. O da 6 ayda geçti. Ondan sonra ilave bak 6 ayda geçen çok iyi okuyor. Ben 3 ayda geçtim. Bu ne kadar doğru onu ölçecek durumda değilim ama yani ne kadar emek verirsen o kadar netice alırsın. Ben de bakıyorum. Ya 6 ay, 3 ay bir Sübhaneke'yi mehariciyle, tecvide uygun olarak. Şimdi hangi ailede, hangi kişi, bu din görevlilerin ailesi de dahil, çocuğuyla bu kadar yakın münasebet içinde. Sonra hanımlarla bu kadar bilgi alışverişi diyelim içinde. Eve geldiğimiz zaman yiyoruz yemeğimizi. Efendim çayımız pişiyor. Biz televizyonun karşısına artık zevkimize göre dizimi seyredeceğiz, maç mı seyredeceğiz, neyse yani. Efendim oğlum Osman'ı mı seyredeceğiz, <laughs> Selçuklu bilmem nesini mi? Biz oraya kilitleniyoruz. Çocuklar da onları anlayacak durumda değil.
Efendim onlar da kendi işleriyle uğraşıyorlar. Ben şimdi eve gittiğim zaman ders hazırlamak için oturuyorum, çalışıyorum. Şimdi gören çocuk, torun, dedi sen niye hala uğraşıyorsun, ne yapıyorsun? Ders çalışıyorum. Niye? Yarın anlatacağım. Bizim öğretmen de çalışıyor mu diyor. Evet çalışıyor tabii diyorum. O zaman senin de çalışman lazım, ödevini yapman lazım. Dolayısıyla böyle bir kaynaşma ve beraberlik bugünkü aile yapımızda bu çok azaldı. Onun için de o sıcaklığı yakalayamıyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Gönlünüze sağlık.
Sağ olun.
İnşallah bu anlattıklarınız böyle ailenin korunması, güçlenmesi için örnek teşkil edecektir. Sizin vesilenizle inşallah bir aileyi daha o Müslümanın sıcak yüreğiyle buluşturmuş oluruz.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Yani burada anaya babaya çok iş düşüyor. Çocukları da buna katmalı ve o sıcaklığı hissetmeli.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz.
Cümlemizden. Cümlemizden.